Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane suikastçı Li Bai'yi oynuyoruz. Zaten beni kahramana çeken tasarımı oldu öncelikle. Yani tasarımıyla birlikte oynayışını da çok sevince kahramana tutuldum. Şöyle bir build'imiz var. Görün abi build'i neler girdiğimizi şuradan görün. Kırmızı ay av, keskin gözler, mutasyon. Talancıyı alıyoruz direkt, ayakkabıda da saldırı hızını alıyoruz. Saldırı hızı bizim için önemli. Pasifimizden dolayı önemli. Şimdi birazdan onu anlatacağım ama abi şu kılıcı havada tutuşu, şu ağzımızdaki bir ot parçasına, bu şu cool'luğa bir bakar mısınız? Arkadaşlar kahraman çok mekanik ve çok eğlenceli. Rakibi yani kafasını bulandırıp çıldırtabiliyorsunuz. Şöyle oluyor. Ne oluyor? Birinci skillimizi arkadaşlar üç kere kullanabiliyoruz. İlk kullandığımızda hasar veriyor. İkinci kullandığımızda hasar veriyor. Ama üçüncü kullandığımızda birinci skill'i ilk kullandığımız yere tekrar geri dönüyoruz. Oyun içerisinde göreceksiniz zaten.
Honor of Kings'e hoş geldin.
Bu da rakiplerden hem kaçarken hem kovalarken hem de böyle rakiplerin kafasını bulandırmak için çok güzel bir skill.
Çalılıkta sürpriz parti var. Çalılıkta sürpriz parti var.
Mavimizden başlayalım. Mana problemi yaşamayalım.
Tüm kahramanlar savaşa!
<clears throat> Üste doğru gidiyorum. Şimdi kahramanın pasifi arkadaşlar ultisini tetikliyor. Pasifimiz vurunca birazdan göreceksiniz, mavi vurunca altımıza simge çıkıyor ve dört taneye ulaşınca hem hasarımız artıyor hem de ultimiz açılıyor.
Çabaların gerçekten heyecan verici.
Ultimiz öyle durduk yere atamıyoruz. Ultimiz için bizim önce dört tane saldırı yapmamız gerekiyor. Bak şimdi vuracağım, göreceksiniz bak. Bak. Vurdum bir, vurdum iki, vurdum üç, vurdum dört. Şu an hasarım arttı arkadaşlar ve ultimiz olsaydı ultimiz açılacaktı. Birinci skill'de göstermiş oldum. Tekrardan göstereceğim. İkinci skill'imiz de muazzam. Rakiplerin arasına girdiğimizde ölmememizi sağlıyor. İkinci skill abi bize hedef alınmaz yapıyor arkadaşlar. Bak bir attım. Tamam mı? iki attım. Bak üçe bastığımda ilk attığım yere geri dönüyorum. İkinci skill'de şöyle bir alan. Ama bu alan hasar için değil arkadaşlar. Tabii ki hasar veriyor. Onun için de kullanacağız ama biz bunu bastığımızda hedef alınmaz oluyoruz ve üstümüzdeki kitle kontrol etkilerini kaldırıyoruz. Bizim için tertemiz. Oyun içerisinde daha net göreceksiniz. Biz serice kasalım bakalım, dört level olup ilk baskınımı açacağım şuraya. Orada çok savaşmayın lan, bekleyin.
Şey incelikle alakalı.
Hop. Hop. Şöyle ikinci skill de atıyorum. Nasıl maviyi aldık ya, manadan yana problemimiz yok. Red'imi alıp geleceğim kardeşim oraya. Umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu kahramana bayıldım ya. Kardeşim ormanımı niye alıyorsunuz? Bakın şimdi şu alttaki beyaz bitince ulti at- atılamaz olacak. Bakın arkadaşlar şu an ultimizi atamıyoruz. Gördünüz mü?
Sen yere düşmeden ortadan kaybolabilirim.
Ultimi atmak için benim dört tane vuruş yapmam lazım. Onu burada kıstırır mıyım? Tamam. Flash'ını aldık, okey. Flash'ını aldık. Aşağıda bize ekmek var mı?
Elimde kılıç, ağzımda şarkı.
Aşağıda da ekmek yok. Bakın ne yapacağım. bir, iki, hop. Hop.
Bir düşmanı katletti.
Hoppa! Çok mekanik. Minyon, minyon dur oğlum, ne kadar vurdunuz ya.
Katledildi. Yardım gerek.
Bir minyon bu kadar vurur mu? Birinci skill'e dönecektik de birinci skill'in süresi bitti arkadaşlar. Biraz geç kestiğimiz için. Neyse üç bir gerideyiz. En azından takımın ilk kill'ini almış olduk yani, öyle düşünelim. Ulan çok kötü oldu ya.
Çabaların gerçekten ilham verici.
Neyse Angela bekle, ben yine sana geleceğim kardeş. Sen benim en büyük hedefim olacaksın. Seni çok rahat keserim çünkü. Okey, farmdan düşmeyelim. Takımımız geride. Bir şekilde öne geçip bu maçı taşımamız lazım. Hop. Li Bai'yi çok sevdiğim için abi ben bununla yenilirsem çıldırıyorum. Mavimi çalmış.
Her şey incelikle alakalı.
Kardeşim o mavimi çaldın, canınla ödeyeceksin. Gel buraya.
Bir düşmanı katletti.
Ben ne dedim? O maviyi çaldıysan canınla ödeyeceksin kardeşim. Güzel. Güzel güzel. Doğacak, bekle. Neyse hiç beklemeyelim.
Çabaların gerçekten ilham.
Orman dönmeye devam edelim arkadaşlar. Bizimkiler de çıkar umarım oradan.
Geri çekil.
Şöyle geri çekil atalım. Çıkın kardeşim oradan, alacağımızı aldık. Zorlamanın mantığı yok. Alt ormana gidelim. Alt side'da dönüp hemen bir kasma koridoruna gank atalım arkadaşlar. Oğlum Angela burada da dur bakalım. Şuradan başlarsam.
Sen yere düşmeden ortadan kaybolabilir.
Öldü öldü, bekleyin. Oy oğlum çok güzel ya. İnanılmaz mekaniğiz.
İlham.
Kankam çık. Çık çık çık. Ben kasılıyorum. Mis gibi kasılıyorum.
Bir düşman katledildi.
Bu saatten sonra asla riskli pozisyonlara şey yapmam.
Bir düşman katledildi.
Çok garanti oynarım. Hop. Tamam, takımcı öne geçtik. Hemen redimizi de alalım. Redimizi de alıp aşağı doğru koşalım. Hop. Hop. Nice. Ver redimi. Nice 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 nice. Bakayım bir farmımıza iki bin üç yüz. Güzel. Farmımız iyi. Farmımız iyi. Farmımız iyi. Athena biraz bize yaklaşık.
Tiran ve derebeyi doldu.
Onu da hallederiz.
Kule kalkanları düştü.
Bakın savaşa girmeden önce abi böyle vuracak hedef varsa vurup ultinizi açıp savaşa girebilirsiniz.
Mancınıklar harekete geçiyor. Ulti henüz hazır değil.
Tamam, rakip ormana şöyle bir baksam.
Elimde kılıç, ağzımda şarkı.
Anlaşıldı.
Ben işte böyle seyahat ederim.
Bakın birinci skill tekrardan bastım abi, hemen kaçtım. Geldiğim yere döndüm.
Bir düşman katledildi.
Kanka canlarını bayağı azalttım. Kesmeniz lazım. Buraya girecek miyim ya? Buraya girmek çok riskli ama.
Yetenek hazır değil.
Ben buraya girerim.
Kayan bir yıldız kadar hızlıyım.
Çok girip girmemek arasında kaldım. Tamam çıkalım.
Geri çekil.
Bu kadar kararsız kalınca emin olun ki sonu kötü bitiyor abi.
Anlaşıldı. Kuleyi yerle bir et.
Kanka ölme, mavimi almadan sana geliyorum. Bekle.
Çok güzel seriye bağladım kardeşim. Bağlarım seriye. Oğlum mükemmel ya. Alın alın oynayın, yemin ediyorum. Oynaması o kadar zevkli ki arkadaşlar. Mekanik çünkü. Yani dümdüz yürüyüp bir şeyler yapmıyorsun. O skill'i kullanıyorsun, oradan oraya kaçıyorsun, geri dönüyorsun falan filan. Hop. Hemen buraya döndüm. Mavimizi de alıp bir base mi atsak, ne yapsak, yenilenmemiz geldi ama. Bu arada arkadaşlar bakın ultiyi ormana falan kullanın. Ultinin bekleme süresi on saniye. Şimdi ben sürekli orman dönerken açacağım ultiyi. Yani bir problem olmuyor. Hop. Baskın attığınızda tekrar geliyor. Tabii ki tehlikeli pozisyonlarda önce kullanmayın, saklayın ama. Lan geçemedim duvardan ilkinde. Ha.
İlham verici.
Şimdi hemen gidip ultimi redime yapıştıracağım. Hop. Oğlum ultinin animasyonu şeyi falan hepsi çok güzel. Ben kahramanı çok seviyorum.
Katledildi.
Savaşıyorlar da ben bir arkadan gideceğim abi. Riske atamam şu an. Aman vermiyor. Suikastçı oynuyorsan abi pozisyonu koklayacaksın. Pozisyonu koklayıp öyle gireceksin. Gel lan buraya gel. Nereye kaçtın? Okey, kaçtı. Aşağı gidip o zaman bir hemen aşağı itelim arkadaşlar.
Elimde kılıç, ağzımda şarkı.
Ne dersiniz?
Ben işte böyle seyahat ederim.
Şu büyük minyonu kaçırmayalım. Okey. Tehlikeli pozisyonlarda aman birinci skillinizi saklayın. Yani mesela benim burada şu an birinci skillim gelirse kullanmam. Çünkü rakibin ormanındayım. Olası bir durumda hemen buradan çıkmam gerekebilir. Onun yerine abi şöyle vururum. Ultimle burayı alırım.
Ortadan kaybolabilirim.
Hatta bekle. Ultim varken biriniz gelin ya. Gelecek büyük ihtimal oraya gittikten sonra ya da bekleyin. Bakın ne yapıyorum.
Kuleyi yerle bir etti.
Tamam. Denedik olmadı. İyi, sal beni. Salın beni. Beni salın. Okey, bir base basalım ya. Bir base basalım. beş biriz, güzel tempo yakaladık. Bu tempoyu bozmayalım.
Her şey incelikle alakalı.
Doldur canı kardeşim, doldur.
Fondi!
Bakayım beş K farm var. Oyundaki en iyi farm bizde şu an. Oyundaki en iyi farm bizde. Angela kaçma oğlum, sana gelecektim ben sürekli. Niye o kadar kaçıyorsun? Hop. İkinci skill tam kitle kontrol etkisi yerken, stun yerken yapıştırırsak abi tertemiz oluyor. Çünkü sonrasında da bak yapıştırdığı alanda alan hasarı veriyor. Bak hop. Güzel hasar bırakıyor yani. Küçük küçük vuruyor ama. Angela bekle Angela. Şu yandan ormana vursam, kule altı girsem, bak aklımda güzel bir şey var, bekleyin.
Çabaların gerçekten ilham verici.
Buradan ultiyi açacağız, tamam mı? Neyse. Duvardan <laughs> geçemedim ama iyi ki geçemedim arkadaşlar. Geçsem büyük ihtimalle ölürdüm. Şuradaki duvardan geçip gitmemiz lazım. Diğeri çok kalın geldi. Abi bir midin kulesini açsanız artık be.
Sen yere düşmeden ortadan kaybolabilirim.
Tam çık kanka. Çok da zorlamanın mantığı var mı? Madem
Bir dost katledildi.
benim buradan tüymem lazım. Of! Geri döndüm lan. Orayı da tutmuşlar ya. Ne güzel tempolu gidiyorduk bak. Ne güzel tom tempomuz bozuldu ya. Musashi bozdu bizim şeyimizi, tempomuzu. Çok çabuk öldü orada. Ve kendisi zorladı. Orada zorlayan taraf da ben değilim abi. Ulan Musashi.
Bir dost katledildi.
Bak vallahi tüm tempoyu kaçırdı. Tamam, sakin, orman dönmeye devam edeceğiz.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Tekli kırılgan hedefleri bulacağız arkadaşlar. Farmdan düştüm ya.
Ağzımda şarkı.
Baksana beş bin dokuz yüz Athena bana yetişti.
İşte böyle seyahat ederim.
Savaşıyor musunuz orada? Geldim, ölmeyin, Angela ultisi var.
Bir düşman katledildi.
İntikam. Kill bana kalmadı ama olsun. Okey, orman dönmeye devam ki. Mid'de toplandılar da. Bekleyin abi ya. Ben tekli hedefleri çok daha rahat keserim.
Kulen yerle bir oldu.
Ne oldu lan? Mavimi çalamadın mı? Ha? Ha?
Bir düşmanı katletti.
Ne oldu lan? Ne oldu? Kafana vururum böyle. Hayırlı işler. Ultim açık da ultiyi hemen atın arkadaşlar ki ultimiz on saniye.
Toplan.
Savaş bitmeden ikinci ultiyi basasınız. Burayı da aldık. Kanka ben sana hiç yardım etmek istemiyorum biliyor musun? O yüzden ben buradan kaçacağım. Anam! Tamam, kaçtı.
Derebey ve tren güçlendirildi. Toplar harekete geçiyor.
Ortadan kaybolabilirim.
Angela buradan geliyor.
Bir düşman katledildi.
Tamam.
Güzel katletme.
Zorlamıyorum fark ediyorsanız. Kanka beni bir sal, üstte savaş var, daha bana geliyorsun ya.
Hadi tek dikişte.
Bir dost katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Bak kesip hemen arkaya döndüm, gördünüz mü? Ulti hasarımı da verdim.
İki de iki.
ikide iki. Angela'yı da kestim. Tekrar döndüm. Diğeri de burada. Hadi ölmeyeyim hadi.
Bir düşman katledildi.
Of! Burayı ne oynadık lan?
Takımın kuleyi yerle bir et.
Kahramanın bütün limitlerini kullandım.
Harikalar yaratın.
Kayan bir kadar hızlıyım.
Oh be. Kahramanın bütün limitlerini kullandık. Güzel güzel güzel. Farm'a bakayım, yedi bin sekiz yüz. Abi Direncin üç bir gidiyor. sekiz nokta dokuz K farmı var. Çok güzel. Bunu da aldık.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Tamam, canı neredeyse fullledim.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşman katledildi.
Ha, yine mi savaşıyorsunuz? Geliyorum. Aha. Dur bekle bekle bekle. Onu korkutmayın.
Çabaların gerçekten ilham verici.
Korkutmayın. <laughs> Çünkü ben varım. Şu ultiyi kafana ye ve öl. Durmak bilmiyor. Ben durmak bilmem. Ben durmak bilmem. Hemen koridorda itelim. Takımın her şeyini biz yapıyoruz. Orman dön. Git kill al. Rakibi geri düşür. Koridor it. Koridor da ben itiyorum arkadaş. Red var mı? Üf, rakibin red'i en sevdiğim. Dızla. Dız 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 dız. Rakipten ne görürsen dızlayacaksın. Aa Angela selam kanka. Gel, ne taraftan geleceksin? Of, hemen geri bak, hemen geri dönüyorum. Nerede diye düşünüyorlar. Bu çocuk nerede diyorlar. Güzel. Ultimiz her zaman hasar için değil arkadaşlar. Rakibin skill'lerini veya hasarını dodge'lamak için de kullanabiliriz. Derebeyine mi girelim? Gelin o zaman.
Sen yere düşmeden ortadan kaybolabilirim.
Gel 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 gel. Gelin abi. Gelin abi. Al derebeyini. Ultiyi de bastım. Aman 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 çaldırmayalım da. Haritada görüyorum iki kişi aşağıda. Hop çaldırmam kardeşim. Mit ya mit. Hop.
Hadi ormanlarını basalım.
Çabaların gerçekten ilham verici.
Geliyorum. Sakin olun abi. Kuşatıp gireceğiz buradan. Vallahi her şeyi alırım. Takıma bir şey salmıyorum abi. Ben çok önde olduğum için arkadaşlar kartopu etkisiyle şu an bir şey salacak durumda değilim. Hop tamam. Şöyle arada bir girip çıkıyorum. Diyorum ki acaba ultilerini ya da skill'lerini alabilir miyim? Zaten çok rahat girip çıkış yaptığımız için. Oğlum orayı zorlayacak mısınız lan? Yine ben kestim.
Bir dost katledildi.
<laughs> Çok güzel. Ölmedin mi lan? Bir tane vuruş atabilirdim de. Kendim riske atmıyorum arkadaşlar. Şu an oyunu bitirmeye yakınız ya.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Dur dur dur. Şuradan bir tane daha vuruş yap. Ultimi açacağım.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Seriye bağladı. İkide iki.
Of, son saniye.
Hükmüne son.
Son saniye ikinci skillim geldi.
Efsanevi. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Şurada ultiyi açacak bir hedef olsa da oraya girsem sonrasında. Vurun vurun vurun. Bitiremiyor muyuz ya?
Oğlum süperiz ya. Yemin ediyorum süperiz. Ben tutuldum abi.
Elimde kılıç, ağzımda şarkı.
Aha bitti.
Ben işte böyle seyahat
Süper. Öne geçtin mi bitireceksin. Öne geçtiğin maçı bitirmezsen ne oluyor? Bir anda tersine dönüyor her şey. Öne geçiyorsan bitir kardeşim. Oğlum ne güzel oynadık lan. Hayran kaldım yemin ediyorum. Uf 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 uf. Abi kahraman inanılmaz zevkli. Ya bir kere her şeyden önce zevkli. Bak bu maç yenilsem de problem yok. Çok zevkli oğlum. Yani sürekli bir giriyorsun. İkinci skill'le stun yemiyorsun. Ultini atıyorsun. Birinci skill'e tekrar dönüyorsun falan filan.
Sen yere düşmeden ortadan kaybolabilirim.
M V P tabii ki biziz. Tabii ki biziz kardeş. İç bir yudum daha kardeşim. Sil ağzını. Takımın yüzde otuz hasarını tek başımıza vermişiz. Yine mükemmel bir maçtı. Benim şimdiye kadarki en eğlendiğim maçlardan biriydi arkadaşlar. Çünkü kahramanı çok seviyorum. Umarım sizin de video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.